Selam, ben Zaman Avcısı. Project Zomboid Hardcore serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu serinin hardcore olmasının en büyük sebebi ırz düşmanı zombilerin hem gece hem de gündüz şekilde koşabilmeleridir. Evet, tabii ki bazı zombiler için de bir takım istisnalar var tabii ki ama diğerlerinde koşabilmesinin yanı sıra bize çok büyük zorluklar çıkartacağını düşünüyorum. Hazırsanız videomuza geçelim efendim. Sizlere ilk olarak kullandığım modları göstereyim arkadaşlar. Eğer isterseniz başka bir videoda bu modları detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Bana göre şu anda aktifleştirmiş olduğum videodaki modları, bunları oyuna eklediğimizde oyun daha gerçekçi ve dinamik hale geliyor. Bu modlar sayesinde oyunumuz hem daha çok çeşitli hem de daha çok sürükleyici bir hale geliyor arkadaşlar. Modlarımızı da kurduğumuza göre arkadaşlar yavaştan en sevdiğim kısma gelelim. Yani dünyayı oluşturma kısmına. Başlayacağımız haritayı da West Point haritası olarak seçiyorum arkadaşlar. Hem Lost Lake'e en yakın şehir olduğu için hem de genellikle bu oyundaki amacım buna yönelik olduğu için. Oyunun başlangıç gününü arkadaşlar zombi salgınının ilk gününü ve en erken saatleri olarak ayarlıyorum. Bazı yayınlarımda bir takım arkadaşlarımız bana helikopter özelliğini, yani helikopterin gelme şeyini neden açmadığını soranlar olmuş. Şu şekilde açıklayayım. Bu özelliği kolay kolay hiçbir oyunda zaten açmayacağım. Çünkü bana fazla mantıklı gelmiyor zaten. Helikopter hem gözükmüyor hem de bir tek ses çıkartıyor. O yüzden pek fazla açmayı da düşünmüyorum. Benim en sevdiğim özelliklerden birisi de arkadaşlar çoklu vuruş özelliği. Bu benim karakter özelliklerini en çok beğendiğim özelliklerden birisidir. Ve son olarak da canlar, bu serinin asıl ana hedefine gelmiş bulunmaktayım. Zombilerin hızlı koşması. Bu kısımda hepsinin hızlı olmasını değil, rastgele koşma hızına sahip olmasını istiyorum. Hem daha iyi olur hem daha gerçekçi olur. O yüzden rastgele olmasının bizim için daha ideal bir seçenek olacağını düşünüyorum canlar. Artık dünya ayarlarını yaptığımıza göre arkadaşlar karakter ayarlarına geçebiliriz. Bu kısımda meslek seçiminde kararsız kaldım arkadaşlar. Takipçilerim de genellikle bildiği üzere dızcılık mesleğini, yani hırsızcılık mesleğini seçerim. Bu benim için daha kolay olur. Daha kolay araba çalarım falan fistan. Bunlar güzel olur. Ancak bu seride fazla kolaylık yaşamak istemediğim için hırsızlığı seçmedim. Tabii ki bu kararın yüzünden sonradan pişman olur muyum, olmaz mıyım? Onu izleyip göreceğiz.
O yüzden bu seride birazcık farklılık olsun diye arkadaşlar savaş gazisi mesleğini seçmek istedim. Hem meslek olarak daha farklı hem de benim için bir yenilik olacak. Ayrıca bu meslekteki soğukkanlılık özelliğe sahip olması bu da mesleği gözümde daha cazip hale getiriyor. Olumsuz özellikler konusunda da ise daha çok geçici olumsuz özelliklere yönelmeyi tercih ediyorum. Yoksuz özelliğini zaten neredeyse her zaman alırım. Yaralı özelliği ise kesin, yani yoksulu almasam bile yaralıyı mutlaka seçerim. Bunun dışında genellikle almaya yöneldiğim diğer geçici olumsuz özellik ise zayıf oluyor. Ancak belki fazla hoşuma gitmez diye bazen tereddüt ediyorum bu özelliği almak konusunda. Son olarak da fazla yaralanacağımı düşünmediğim için derisi narin özelliğini de ekliyorum. Tabii bu özelliği de eklediğim için pişman olacağım. Onu da izleyip göreceğiz. Evet, seçtiğim olumsuz özellikler de genellikle bunlar arkadaşlar. Olumlu özelliklere de genellikle kalıcı özellikler yer vermeye çalışırım. Her oyunda neredeyse her zaman aldığım bir özellik vardır canlar. O da sert ayak. Benim için her zaman olmazsa olmazdır. Beni kaç defa hayatta tuttuğunu sorsanız sayamam. Sonrasında eğer tecrübe puanım yüksek ise hızlı öğrenim özelliğini de alırım. Bu özelliği almamla beraber neredeyse her meslekte veya güç kombinasyonlarında özellikle daha hızlı tecrübe puanı edinmemi sağlar. Bu yüzden benim için oldukça en değerli özellikler haline geliyor. Genellikle hırsız mesleğini seçtiğim için usta şoför gibi özellikleri de alırım. Tabi bu sefer savaş gazisi mesleğini seçtiğimi unutmuşum. O yüzden usta şoför özelliğini de alıvermişim. Ama hırsız mesleğine kesinlikle bu özelliği her zaman yer veririm. Ayrıca benim de olmazsa olmaz olumlu özelliklerden iki tanesini asla kaçırmam. Birincisi eli çabuk, ikincisi sert ayak. Bu özellikler benim için her oyunda neredeyse olmazsa olmazdır. Karakterin dış görünümüne geldiğimizde ise benim için her zaman kayıtlı bir dış karakter vardır. Bu karakterin ismini her zaman zaman avcısı olarak adlandırırım. Öyle kalır. Şimdi ilk oyunumuza geçelim efendim. Bakalım bu meslek bize nasıl bir yol sunacak. Şimdi güvenli bir evde doğduk. Her ne kadar evdeki eşyalar pek de iyi olmasa da az da olsa bizi idare edecek durumda. İlk iş olarak evdeki bulduğumuz kıyafetleri giyip sakin bir şekilde dışarı çıkmaya karar verdim. Of, kıyafetlerimiz ama yakıyor ha. Jilet, jilet, üf. Neyse hadi bakalım. Kıyafetlerimizi giydikten sonra dışarı çıkmaya karar verdim. Ama bu sefer farklı bir durum var. Çünkü ilk kez zombilere koşma modunu açtım. Kapıyı açar açmaz ilk zombi direkt bana doğru koşa koşa gelmeye başladı. Bu anın heyecanını saklamak zor olsa da zombiyi eve çekip kolayca yere sermeye başardım.
Tabii ki bunun gazıyla da gizli bir şekilde evlerin arkasından dolanarak zombileri gözükmeden güvenli bir yer aramaya başladım. Ama bir tane bile zombiye gözükmemiz bizim sonumuzu her an getirebilirdi. Bunu söyledikten sonra bir tane komşumuzun ziyaretine uğramış bulunduk. Tabii komşumuza pek misafirperver davrandıktan sonra eksik olan eşyamızın çorap olduğunu fark ettik. Neyse ki tam da ihtiyacımız olan şeyi komşumuz bize kendi çoraplarını hediye etmek istedi. Biz de bu cömert hediyesi karşılığında güzelce bir teşekkür ederekten yolumuza devam ettik. Tabii ki güvenli bir yer ararken de komşumuzun evini ziyaret etmeyi de eksik etmedik. Güzelce ne komşularımızla sohbet ettikten sonra evlerinde işimize yarayacak birkaç eşyayı da ödünç aldık. Sokaktaki komşularımızla güzelce ilgilendikten sonra bir komşumuz az da olsa güvenli evinin camlarını bize açtı. Birkaç televizyon programı izledikten sonra o evde geceyi geçirdik ve güzelce kendimizi toparladık. Ama tabii ki bu küçük ev bana yetmedi. Neden? Çünkü açgözlülük yapıp sokağın ucundaki daha büyük eve göz diktim. Büyük evimizi güzelce de güvenli hale getirdikten sonra etrafı korumak için devreye atmaya karar verdim. Ama işte bu kararın sonumuz olacağını tahmin edemedim. Burada görmüş olduğunuz gibi evimizin arkasındaki zombi grubunu rahatlıkla alabiliyorum. Tabii bu kargaşa esnasında bazı zombilerin ısırıklarından kaçınabildim. Sonra grubu bitirdikten sonra cesaretlenmiş olmam gerekir ki karşı sokağımızda gezinen grubu kendime çekmeye karar verdim. Tabii aralarından bir tanesinin beni kapmasıyla tüm grubun üstüne çullanması bir oldu. Ay, belli ki bu seri bol bol ölümlerle dolu olacak. O zaman yavaştan ikinci denememize gidelim. Bu oyunumuzda bu sefer bir şey farklı yapmak istedim. Tabii bu farkı da yanık ünitesi hastası olarak sağlamak istedim. Olumsuz özelliklerin en sonunda en kötüsü haline geliyor. 20 artı puan veriyor, olumsuz özelliklerden kat kat fazla alıyoruz. Hem de eksi bir yönü olarak da tüm vücudumuz sargılı ve yaralı olarak şekilde doğmuş oluyoruz. Yani bu zorlukta böyle bir şey seçmem tabii akıl kârı olmadı. Onu da izleyip görelim. Tabii ki doğar doğmaz karakterimiz ilk adımı attıktan hemen sonra acı içinde kıvranmaya başladı. Tabii bununla beraber fazla vakit kaybetmeden ayağımız seke seke olsa da doğduğumuz evi ufak çaplı güvenli hale getirip evin içindeki eşyaları araştırmaya karar verdik. Tabii işimize yarayacak eşyaları ödünç aldıktan sonra yolumuza koyacağız. Güzelce ne kendimizi ayarladıktan sonra yan komşumuzun evine geçmeye karar verdik. Tabii yan komşumuzun evini boş olacağını düşündüğüm için eve direkt dalıverdim.
Amputeden sonra verdiğim en kötü ikinci karar oldu. Tabii ben az da olsa birazcık cesaretlenerek zombileri almayı düşündüm. Kapıyı aç kapa yaparaktan birkaç zombiyi alt etmeyi başardım. Ama işler sonrasında azıcık, azıcık minnacık bir bozuntuya uğradı. Sıyrılma özelliği sayesinde zombilerin birkaç ısırığından sıyrıklarla kurtardım tabii ki. Bu sıyrılma özelliği çok çok işime yarayan bir özellik. Eğer kat kat tecrübe puanım çok varsa ilk alacak şeylerimden birisi de budur. Tabii sonrasında fazla dayanamayıp onlara yem oldum. Bu sefer karakterimi işsiz yapmak istedim arkadaşlar. İşsiz yaptıktan sonra zaten onunla beraber bayağı bir artı özellik aldık. Bayağı bayağı artı özellik aldık. Güzelce karakterimizi ayarladıktan sonra yeni evimize doğmak için oyunu başlattık. Tabii evimize doğar doğmaz televizyon aldık, güvenli bir yere çekip izlemek istedik. Bu doğduğumuz evin tuvaleti biraz küçük olduğu için kapının eşiğine koydum. Tabii eşiğine koyduktan sonra televizyona hiç dokunamadım. Güne televizyonu izleyemeden başlamış bulunduk. Güzelce evdeki eşyaları toplayıp işimize yarayacak eşyaları aldıktan sonra dışarıyı araştırmaya çıktık. Dışarı çıkar çıkmaz tabii dışarıda kaza yapmış araba gördüm. Tabii bu arabaları araştırmam için etrafındaki zombileri halletmem gerekiyordu. Acayip bir kalabalık söz konusuydu. Zor da olsa tüm zombileri anca temizleyebildim. Tüm zombileri güzelce temizledikten sonra ambulansı yanına anca varabildim. Ambulansı güzelce bir araştırdıktan sonra en sevdiğim sırt çantası buldum. Bir de boş gazoz şişesi falan buldum. Bunlar bizi bayağı bir götürecek olan şeyler. Çok geçmeden evleri araştırırken barikatlı bir ev buldum. Bunu bulur bulmaz tabii beni bayağı bir mutlu etti. Çünkü burada bulduğum eşyalar beni acayip bir uzun süre götürebilecekti. Tabii ben böyle düşünüyordum. Sonradan bunu farklı bir şekilde gelişeceğini pek ümit edemedim. Eve girer girmez tabii eve güzelce içini dışını güvenli hale getiriyorum. Ondan sonra yavaştan bu yerleşeceğimiz evi düzenlemeye karar veriyorum. Şu an oyunun zor olduğu için kolay kolay güvenli bir yere gidemeyeceğimi düşündüm. O yüzden barikatlı evlere geçmem daha güvenli olacaktı. Gerekli eşyaları aldıktan sonra dışarı araştırmaya karar verdim. Beceri kitapları falan fistan bayağı bir şey eksik olduğu için evleri güzelce araştırıp bizim eve hem gıda takviyesi hem alet takviyesi hem de kitap ve beceri takviyesiyle geri gelmek istedim.
Evimizde o kadar eşya varken benim tasarruf etmeyi düşünüp böyle bir saçma karar verip kızartma tavasını almam. Neyse bu ufak detaylara takılmadan yolumuza devam edelim canlar. Evleri araştırırken yeni bir barikatlı bir ev keşfediyorum. Bu eve uzaktan bakınca camları şeyleri falan hep sağlam gibi gözüküyor ve daha fazla kapıları camları barikatlı olduğu için onu almayı düşündüm. Yerleşmeyi düşündüm. Evin etrafını güzelce güvenli hale getirirken bir tane evin arasından zombi grubu çıka geldi. Zombi grubuyla güzelce çatışırken tabii onları çok rahatlıkla tutuyordum. Şey yapıyordum. Tam kaçacağım sırada saçma bir karar verdim. Tabii bu andan sonra anlatmaya gerek yok. Buradaki temel amacım gelenlerin hepsini camdan güzelce ayağımla eze eze almaktı. Tabii bir anda hepsinin geleceğini düşünmediğim için hepsi aynı anda çullandığı için aralarından ayağa kalkanlar oldu. Birinin ısırmasıyla diğerlerinin saldırması bir oldu. Bu arada arkadaşlar canlı yayın bölümüne bakmayı unutmayın kanalımdaki. YouTube'dan arada bir canlı yayınlar açıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten çok mutluluk duyarız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın canlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.